Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz.
Havuza çıkana kadar eşek sulam gelene kadar bağırıyor. Öyle değil mi? Kelime ne alaka ya? Kelime olmayacak. Arkama bakıyorum.
Amına koyayım, bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım. Kaç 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 kaç, ananı avradını sikim, kaç kaç.
Ne oluyor lan? Ay ay ay. Korktum lan. Yılan bir anda orada belirince korktum. Yani. Klasik olarak korkulmaz mı? Bir anda hızlandım bile. O yüzden. Vay. Bastım.
Ya sabır amına koyayım, ya sabır! Ya sabır amına koyayım, ya sabır!
Ben buraya basıyorum basıyorum. Zıplamaya basıyorum o kadar. Sorun be. Çık ayrıl ayrıl. Ma ben niye maydanoz gibi dinliyorum ki? Bakın. Eski. Bu arada burada adımı görüyorsunuz. Bu değil benim adım. Tommy E. Ve siz tabi istek atarsanız ben kabul etmiyorum. Niye söylüyorsam. Şunu da buraya alayım. Tun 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 ve sonunda alacağım dediğim o defter. Ve çok güzel ya. Ben bunu bayılıyorum. İçinde yazmışım ki velet defteri koymuşum. Aslında takılsa çok. Birilerinden silir süpürürüz. Bak. Çok az param var, oraya gel. Ben de artık güzel bir şey olsun istiyorum. Şey, ay dedi.
Mücevher nasıl alıyoruz ya? Ay ay. My dear mister. Ne? Koli. Koli ne ya? Koli ne? Ay cidden size soruyorum. Cevap verin. Ay şurada bir story çekelim bu araya. O sırada spam jump yapan o kişi. Ben. Şurada güzel bir fotoğraf çekilmezsem uyumayacağım daha doğrusu da. Ay. Elimle kullanacağım şimdi. Aa, kapak fotoğrafı bu mu? Şık şık. Aa, pembe yok. Ben takmışım şuradaki yeşil. Ya oturamıyoruz mu? Hmm. Senin gibi şey. Hmm, gunek. Hmm, aslında bir shop var mı? Ya emoji. Shop ne alaka? Ha, shop. Para mı kalmış ki bu devirde? Hey sana çocuk. Yüzde on birmiş. Ben niye zıplıyorsam? Azıcık klavyeye alıştı gibiyim şu anda. Ha, o da azıcık zaten. Şimdi nada. Hangi ara? Daha ben para toplayacaktım. Ay cidden ayıp ya. Of ya.
Ben
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye.
herkesin güzel bir silahı var. Her pantolon.
Pantolonlarım yoktu, fakirdim. Pantolonsuz başıboş gezinirdim.
Ben radyoyla ne yapacağım? Hmm. Az ses. Pantolonlarım yoktu, fakirdim. Nereden çıkacağım?
Shawty bad and she fine. Fucking with me, let me change your life. I know you can see the demons all in my eyes, and you know I'm getting really tired of the lies. Shawty bad and she fine. Fucking with me, let me change your life. I know you can see the demons all in
Çaresizim, çaresiz. Bir gün gelir aşk biter, insafsızca terk eder. Bütün bunların ardından sadece gözyaşı kalır.
Bence. Gecenin üçünde yani böyle kombinle Murder Mystery oynanır mı? Korkutuyor insanı. Daha doğrusu ben korkmam da. Tek korkum Allah'tır. Neyse arkadaşlar, ben benim uykum daha doğrusu. Burada Kuromi arkadaşımız da size eşlik ediyor. Ay kızın suratı niye sıktı? Nasıl yapıyordu? Ama kesin Robux
Artık dayanamıyorum. Artık gerçekten yeter. Gerçekten yeter. Hepinize yazıklar olsun. Vallahi billahi baba, hepinize yazıklar olsun.
Ben, bence kendisi yapmıştır.
Bence de. Veya eski bir hesapsa tabii benim de eski hesap vardı. Aa! Burada katil bıçağı var. Olmuyor. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sıfır küfür. Küfür nerede? Küfür vardı. Bay bay.
Çaresizim, çaresiz. Bir gün gelir aşk biter, insafsızca terk eder. Bütün bunların ardından sadece gözyaşı kalır.